Bu arada bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan da yeni verileri aldık. Hemen orayı hatırlatayım, paylaşayım son rakamları. Sonrasında sektörel taraftaki yorumlarına devam edeceğim. Merkez Bankası'ndan reel kesim güven endeksine ilişkin rakam paylaşılıyor. 99.2 seviyesinde mevsimsellikten arındırılmış reel kesim güven endeksi 1.2 puan artış gösterdi. Aylık bazdaki rakamlara bakıldığında ve burada gelecek 3 aydaki ihracat sipariş miktarı, son 3 aydaki toplam sipariş miktarı, mevcut mamul stoğu, mal stoğu, mevcut toplam sipariş miktarı, yine gelecek 3 aydaki toplam istihdam sabit sermaye yatırım harcamasına ilişkin değerlendirmeler endeksi artış yönünde etkiliyor. Mevsimsellikten arındırılmamış reel kesim güven endeksinde 0.3 puanlık artış, oradaki rakamsa 98.8 seviyesinde gerçekleşiyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası cephesinde paylaşılan rakamlara bakıldığında bir de buradan hemen imalat sanayi kapasite kullanım oranı diyelim. Oradaki son veriyi de paylaşalım. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Eylül ayına ilişkin açıkladığı rakam imalat sanayinde mevsimsel etkilerden arındırılmış kapasite kullanım oranının 0.2 puan artış gösterdiğini karşımıza çıkardı. İmalat sanayindeki kapasite kullanım oranı 75.9 seviyesinde efendim. Kapasite kullanım oranı da yine artış gösteriyor. Hem bugün gelen reel kesim güven endeksinde bir artış var hem de imalat sanayi kapasite kullanım oranında bir artış var diyelim. Şimdi hemen info yatırıma yeniden Oğuzhan Bıkmaz'a döneceğim. Gelen iki veriyi paylaştık. Oğuzhan, sektörel taraftaki beklentileri konuşuyorduk. Özellikle faiz indirimlerinin vadesi ve dozajı noktasında Eylül ve Ekim enflasyonu da yine burada belirleyici olacak mı? Çünkü yabancı kurumlar da geçtiğimiz hafta ard arda değerlendirmeler paylaştılar. 2025'in ilk çeyreğine işaret eden var. Kasım ayına işaret eden yine birçok kurum takip ettik. Dolayısıyla buradaki beklentiler, gelen rakamlar da beklentiler nezdinde önemli olup sektörel tarafı etkileyebilir mi? Hemen bunu da sorayım sana.
Yani bu sene faiz indirimi gelmesine yani biraz daha düşük ihtimal veriyorum. Orada da belli başlı sebepleri var tabii ki. Merkez Bankası özellikle yeni kadro göreve geldiğinden beri yani yönlendirme konusunu iyi yapıyorlar ve henüz şaşırtılmadık mesela. Yani hazırlama konusu ve böyle kademe kademe ne yapacağını belli etme konusunda iyi bir sınav verdi Merkez Bankası. O anlamda bir anda böyle sürpriz bir veya böyle çok yakın vadede bir faiz indirimi gibi bir sürece geçeceğimizi düşünmüyorum. Biz bu PPK'da biraz daha ivmenin yönün nereye doğru gittiğine dair mesajlar almış olduk. Bunu düşme sebeplerimden bir tanesi bu. İkincisi de şimdiye kadar yapılan katlanmaların sonucunun da alınabileceğine dair emin olunmadan bir erken indirim kararına giderek de bu şeyi heba etmemek düşüncesi olabilir diye tahmin ediyorum. Yani şey doğru, enflasyon beklentileri düştükçe, gerçekleşen ve beklenen enflasyon düştükçe aslında bu süreçte para politikası faizi yataysa reel faiz artıyor oluyor. Ama bu böyle hani 1 veya 0 gibi değil, biraz da böyle gri ve psikolojinin de etkili olduğu bir nokta olduğu için burada erken indirimin bedeli daha ağır olabilir. O yüzden belki çok da aceleci olmak istemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Biraz daha böyle rahatlatma anlamında, piyasanın böyle çok da sıkılmaması anlamında müdahale gerektiği anda bu gelebilir diye tahmin ediyorum. İkincisi de şu, şimdi ortada hala bir KKM durumu da söz konusu. O tarafta da çok ciddi anlamda yol alındı. Yani büyük seviyede azalmalar var. Ama orada artık böyle kalan tarafta yani bireysellerde ciddi dolarize olan kesim ve işte şirketler tarafında da dövizle işi olan, yani dövize ihtiyacı olacak şirketler tarafı var. Ve o tarafı biraz dolarize kesim olarak düşünebiliriz. Şimdi önümüzdeki süreçte muhtemelen KKM'nin de bitirilmesi adına ya çok ciddi anlamda caydırıcı olabilecek ya da belki orayı büyük aşama kat edilecek bir yeni düzenlemeyle KKM'nin ciddi azaltılmasına yönelik bir adım gelebilir gibi tahmin ediyorum. Bunu da yaparken yani şu an iyi bir fırsat var. Yani FED hem daha henüz faiz indirmiş. Bizde de faiz yüksek ve tahvil verimleri yüksek. Yani yılın başına göre bir miktar azaldı. İşte biz 40'lara geldikçe yabancıların tahvillerden çıktığını, o sırada da hani dövizin bir miktar hafif de olsa dalgalandığını gözlemledik. Şimdi FED daha yeni faiz indirmişken ve Amerikan tahvillerine ilgi varken bu KKM'yi bitirmek gibi bir durum söz konusu olursa orada da bir kısım ister istemez dövize kanalize olup döviz talebi yaratacaktır. Yüksek faiz ortamında bunu yumuşak bir şekilde geçirmek daha kolay olacaktır. Böyle bir aşamanın şu noktada yapılıp ardından belki faiz indirimlerinin değerlendirilebileceğini tahmin ediyorum ben. Dediğim gibi biraz böyle kademe kademe atlatılması gereken süreçler var. Tabii ki yanılma ihtimali çok yüksek. Yani burada koşullar hızlı değişiyor. Yani hem yurt dışı piyasaların dinamikleri önemli, hem Türkiye'deki gidişat önemli. Sonuç olarak Merkez Bankası enflasyon, aylık enflasyon ana eğiliminde düşüş gözlenmedik demedi henüz. Yani bir değişim gözlenmemiştir dedi. Önceki seferlerde de yüksek kalmıştır gibi bir ifade vardı. Burada yön değişti. Yani yüksekten değişim olmamıştır'a geçtik. Yani ivme anlamında yavaş yavaş yola giriyoruz. Yaptıklarımız da sonuç veriyor diyorlar. Ve muhtemelen fırsat bulduklarında da faiz indiriyor olacaklardır. Ancak dediğim gibi bu senenin indirim yarısı erken olma ihtimali de az değil açıkçası. Ve dediğim gibi hala çözümlenmesi gereken bir takım belli başlı makro konular var. O yüzden 2025 başları daha mümkün ve güvenli geliyor bana. Ama bir taraftan da ekonomik anlamda da o aktiviteyi öldürmeme kaygısı da olacaktır. Eylül ayındaki mesajlarla muhtemelen bu tarafı daha net anlıyor olacağız diye düşünüyorum.
Değerli yorumlarını paylaştığın için kolaylıklar diliyoruz Info Yatırım ailesine de.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler efendim. Oğuzhan Bıkmaz'dan yorumları dinledik. Son bir dakikada küresel piyasalar diyelim. Asya'da bugün çok hızlı yükselişler. Çin'de hisse senetleri, endeksler son 2,5 yılın zirvesine ulaştı. Gelen bir dizi teşvik paketini konuşuyoruz. Güçlü deflasyonist ortamla boğuşmaya çalışan Çin Merkez Bankası'nın borçlanma maliyetlerini düşürme kararı, likidite enjeksiyonu kararı, ikinci el konut alımlarında bir dizi teşviğin açıklandığı yine bir ortam karşımızda. Emlak piyasasına destek önlemlerinin Çin Merkez Bankası cephesinden yine karşımıza çıktığı tabloda tahvillerde ve hisse senetlerinde yükselişler var ki Şangay %4.13 2862 puana kadar geldi. Hong Kong'da Hang Seng 3.9 artıda 18.961 puanda. Bugün Asya'nın yeşiller içerisinde olduğunu gelen gevşeme adımlarıyla birlikte, teşvik paketleriyle birlikte yine takip ettiğimizi söyleyelim.